Yo. Evet millet selam. Ani bir kararla video giriş yaptım. Bugün yüklemenin ilk günü. Normalde bugün video çekme gibi bir fikrim yoktu. Ben niye video çekmiyorum bugün? Hem yüklememizin ilk günü. Son full body antrenmanı. Günlerden 29 Ağustos Perşembe. Dün tartı günümüzdü. Tartımızı verdik sağ salim. Güzel bir şekilde sınırında ucu ucuna verdik. Güzel. Şimdi bugün 700 gram pirinç yiyeceğim. Kuru ağırlık 7 öğün şeklinde ufak ufak azar azar. Dün tartı günüydü. Yine verdiğim taktiklerin aynısı. Yavaş yavaş yiyip vücudu sindirimi yormadan. Bugün step çok az. 6000'i geçmemeye çalışacağım. Ki zaten 367 atmışım sabah. Saat 11:20 bu arada. Erken uyandım. Şimdi bunu yerim, biraz uzanırım. Az önce uzanıyordum. Çok güzel esiyor bu arada bugün. Şurada uzanıyordum. Güzel de mayışmışım zaten. Bunu yiyip daha sonrasında yine birazcık kestirip vücut kıllarımı alıyorum. Böyle ufak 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 vücut tahriş etmeden, yormadan. Sonra gene bir öğün daha atarım belki. Sonra bir saat sonra idmana giderim. Çok fazla yormayacağım. Belki Migros'tan birkaç bir şey alacağım. İdmanı gösteririm size nasıl yaptığımı. Kamerayla gitmem muhtemelen McFit'e gideceğim. İnşallah yani bulursam bir günlük bir üyelik. Telefonla azar azar çekimler yaparım. Ben şimdi şunu yiyeyim. Video izleyeceğim. Emre Baş video. Yakın zamanda böyle birinde yarışması güzel oluyor. Hem güzel motivasyon oluyor hem de böyle 3-5 bilgi milgi şeyler alıyoruz yani adamlardan. Burada suyum var. Boyu pirinç 700 dedik zaten. Bakalım kilomuz şu an 85 falan. Podyumda nasıl çıkacağız hiç bilmiyorum. Onlar yerken sen çalış brom. Ne yiyorsun lan? Hele onun için aç bir. Atom musun be? Fıstıklı ballı, sarelleli.
Ne ararsan var.
Of.
Bunu yiyen demir siker.
Ben de burada edit yapıyorum. Dünkü videonun tartı cart curt, şimdi ona başlayacağım. Öğün yiyip dinlenmece. Şimdi antrenmana gideceğim. Bir buçuk saate. Bir öğün atacağım. Ufak ufak yüklemeye devam ediyoruz. Bu dördüncü öğünüm. Bugün bir 7 veya 8 bakacağız işte, 2 saatte bir yüklüyoruz. Öğün atıyorum. Şimdi bunu yiyeceğim. Sonra kıllarımı kesmeye başladım. Üst tarafı ufak ufak kesiyorum. Makinenin şarjı bitiyor o yüzden. Şimdi bir yandan da video izliyorum. Bu arada bu, bakın bu öğün. Bu öğünü sadece gerçek meal prep yapanlar lezzetli bulur. Onun harici çok kötü duruyor biliyorum. Bak ne var abi. Şu pilavı bu arada istemeden yaktım. Aynı sütlaç gibi oldu bildiğim var. Üstüne de tarçın attım. Kazandım bir sütlaç pardon işte mükemmel bir şey oldu. Kabak, pirinç, zeytinyağı, muz var şurada. Donmuş bir şekilde. Az bir şey kuşkonmaz. 1 gram tuz var. Bunu yiyip şimdi bir full body idmana gideceğim az sonra. Wow.
Beyler şimdi kahve dünyasından double espresso içtim. Öğünlerim yanımda. Bir öğünüm yanımda. İdmana gireceğim. İdmandan sonra öğün atıp Migros'tan eksiklerimi alıp eve geçeceğim. Onu yanıma alma sebebim sindirim. Eve gidene kadar zaten Migros'a gir çık birkaç eksik var. Sindirsin vücut. Bugün bir az adım attım zaten. Total kaç atmışım bakayım. 2300 değil mi? 6000, 7000 arası atsam yeter. Birkaç eksik var. Sonra bakacağız. Şimdi ben idmana gidiyorum. Let's go. Squat press yapacağım. Squat fly yapacağım. Çok fazla çekme içeride. Her videonun şey oldu. Ara ara açar göstereceğim. Çıkalım.
Evet, hazırlıktaki son idmanımızı da çok şükür yaptık, bitirdik. Şimdi burada bir yer var, Simit Dünyası. Oturdum buraya. Son öğünümü, son demişim ya, bundan sonra söyleyeceğim. Bunu yememdeki amaç şey, hemen çıkar çıkmaz Migros'a falan gidip birkaç eksiğim var, onları alacağım. Eve kadar yürürken zaten dediğim gibi sindirimsel olarak rahatlatır. Son idmanımızı da yaptık. Bu saatten sonrası Battle Royale. Bismillahirrahmanirrahim.
Aga ben gene dayanamadım. Bir sürü şey aldım. Şöyle çıkıp göstereyim. Şu pirinç, kabak onu geç. Ya ben acayip kanım. Kuru yemiş çekiyordu. Şurada kaju var. Karışık var. Lokma, işte soslu fıstık, yaptık. Yani bilmiyorum, acayip canım çekti bunları. Aldım. Aslında zaten bir sürü şey aldık bunların. Şu an yemeyeceğiz ama bakalım. Bal var. O yükleme için. Pirinç ve kabak da eve lazım zaten. Yolda da su alırız yarın için. Sonra bitiyor zaten. Şimdi eve geçiyorum. Yoruldum artık, yeter. Bitti. Bu saatten sonra dinlenmece.